Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizler için yeni çıkacak mobil oyunları bir araya getirdim. Listeyi oluştururken çıkmasına az kalan oyunları ve benim gerçekten beğendiğim oyunları listeye almak istedim. Yani farklı oyunlar da var listede. Tabii ki sizin de beğeneceğinizi düşündüğüm oyunları özellikle ekledim. Eğer buna benzer mobil oyun listelerinin daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve video hakkında yorum bırakmayı unutmayın. Bana destek olmak için de abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Mutlaka listeyi sonuna kadar izleyin. İzledikten sonra oyunlar hakkındaki görüşlerinizi de yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Hepsine tek tek yorum yapacağım. Buna benzer kısa haber niteliğinde yeni çıkacak oyunlardan bahsettiğim videoların daha sık gelmesini isterseniz bu video konseptiyle ilgili yorumları yazmayı unutmayın. Bu yorumlara göre devam edeceğim. Çünkü genelde on tane, on beş tane, yirmi tane oyunun yer aldığı ve oyunlar hakkında kısa bilgiler verdiğim videolar hazırlıyorum. Ama bu tarz kısa videoları da beğenirseniz sizin için hazırlamak isterim. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
İlk değineceğim oyun Japon devi Square Enix firmasının oyunu Final Fantasy yedi First Soldier. Oyundan daha çok oyunu iki bin yirmi bir yılında oynayabilecek olmak beni heyecanlandırıyor. Yani en azından firmanın iddiası bu yönde. Oyunun yayınlanan teaser trailerını siz izlerken ben de oyundan bahsedeyim. Final Fantasy yedi First Soldier iOS ve Android için yayınlanacak bir Battle Royale oyunu. Bu sefer cod Mobile'de, P U B G Mobile'de gerçekten korkabilir. Ama tabi P U B G New State ile farklı başarılar da elde edebilir. Oyunun en büyük özelliği klasik Battle Royale oyunları gibi sadece silahını al adam vur şeklinde olmayacak. Aynı R P G oyunlarında olduğu gibi yeteneklerimiz olacak. Bu yetenekler yükseltilebilir, değiştirilebilir olacak ki bu yetenek sistemi sayesinde rekabet biraz daha fazla artabilir. Yeteneklerden sonra asıl konuşulması gereken yakın dövüş olayı. Fark ettiyseniz oyunda yakın dövüş silahları da yer alıyor. Videoda kılıç, yumruk ve uzun değnek görüyoruz. Özellikle yakın dövüş saldırıları esnasında yetenek kullanımı da çok önemli olacak gibi. Oyunun ilk videosunda olmadığını gördüğümüz en önemli şey F P P bakış açısı. Herhangi bir dakikada bir saniye bile F P P yok. Yani oyun ilk etapta tamamen T P P olacak. Sonradan gelir mi bilmek mümkün değil. Benim gözüme çarpan en önemli şeylerden biri de farklı canavarların yani bossların da savaş esnasında haritada olabileceği. Ama haritada değil de farklı bir P V E modu şeklinde de olabilir. Bu konuda da çok net bir şey şu anlık yok. Şahsen ilk izlenim olarak beğendiğim bir oyun oldu. Kendi görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hepsini tek tek cevaplayacağım.
İkinci olarak inceleyeceğimiz oyunda yine Square Enix firmasının oyunu Final Fantasy yedi Ever Crisis. Anlaşılan Square Enix mobil oyun piyasasını sallamayı düşünüyor. Bu oyun First Soldier gibi gelişmiş grafiklere sahip değil ve Battle Royale mantığından uzak bir R P G oyunu. Bu oyunun en büyük özelliği ise içerisinde bütün Final Fantasy evrenini barındıracak olması. Tabi bu şu anlık firmanın iddiası. Oyunun çıkışına yakın birçok şey değişebilir. İzlediğiniz trailer'dan gördüğünüz gibi tatlı grafiklere sahip hikaye örgüsünün önemli olduğu bir oyun karşımıza çıkacak. Savaş halinde değilken izometrik açıdan oynayacağımız Final Fantasy yedi Ever Crisis aksiyon kısmında ise kendine has sıra tabanlı savaş sistemiyle karşımıza çıkacak. Bilenler bilir, Final Fantasy'nin sıra tabanlı savaş tarzı en iyisidir. Hazır sıra tabanlı oynanıştan bahsetmişken yetenek animasyonlarından bahsetmek istiyorum. Ben doğruyu söylemek gerekirse yetenek animasyonlarını karakter tasarımlarından daha çok başarılı buldum. Zaten bu tarz tasarıma sahip oyunlarda bu sıkça görülür. Final Fantasy evrenine uygun yetenekler olması beklediğim bir şey. Çünkü Final Fantasy evrenine çok fazla renkli şeylerin gideceğini düşünmüyorum. Beğenmediğim kısımları konuşacak olursak bence tatlı grafikler yerine daha gelişmiş modeller kullanılarak hem çevre hem de karakter açısından oyun daha geliştirilebilirdi. Çünkü zaten bu şekilde geliştirdikleri mobil oyunları şu an piyasada mevcut. Asıl kötü habere gelecek olursak oyun iki bin yirmi iki yılında çıkış yapmayı planlıyor. Yani iki bin yirmi bir yılında bu oyunu görmemiz çok zor gibi duruyor. Değişmesi muhtemel bir durum ama onu da eklemek istedim. Üçüncü oyunumuz büyük bir yapım olmasa da C S G O benzeri mobil F P S oyunları arasına adını yazdıracak olan Global Offensive Mobile. Birçok mobil F P S oyun zaten özellikle C S G O'ya isteyerek benzetiliyor. Ama bu oyun bizzat aynısı. C S G O biliyorsunuz ki bilgisayardan en çok oynanan oyunlardan biri. Tamamen benzeri bir mobil oyun nasıl olur bilemem ama şimdilik tasarım olarak bir problem yok gibi duruyor. Klasik C S G O haritalarının neredeyse hepsi oyuna eklenir diye düşünüyorum. Tabi silahlar ve kaplamaları da mutlaka olacaktır. Şu an için aktif olarak oyunu Discord sunucusundan takip ediyorum. Herhangi bir büyük güncelleme olursa mutlaka size aktaracağım. Bu oyun hakkındaki görüşlerinizi özellikle merak ediyorum. Sizce tutar mı yoksa benzeri birçok oyun gibi zamanla unutulur mu? Tap Tap'ta görünce ne oluyor lan diye tepki verdiğim bir oyun World of Warcraft Mobile. Şu an için sadece ön kayıt sayfası var. Oyunla ilgili ne bir trailer ne de adam akıllı bir görsel var. Ama Blizzard böyle bir şey yaparsa mobil M M O R P G piyasasını egale edebilir. Kanalımı takip eden herkes bilir. Mobil M M O R P G oyunları fazlasıyla severim. Ama WoW Mobile beni biraz düşündürüyor. Çünkü acaba P C'deki WoW gibi orijinal özellikleri olan ayrı bir yapım mı olacak? Yoksa bildiğimiz WoW'un mobil uyarlanmış hali gibi mi olacak? Her şeyden daha kötüsü, korktuğum en büyük şey günümüzde fabrikasyon çıkan mobil M M O R P G oyunlar gibi aşırı oto oynanış olacak mı?
Eğer en kötü ihtimal aşırı fazla oto oynanışta çıkarsa büyük bir tepki toplar diye düşünüyorum. Bir de kızdığım bir nokta, ya bu Diablo Immortal ne zaman çıkacak? Adamlar daha Diablo Immortal'ı çıkarmadan ortaya bir de WoW Mobile attı. Artık senelerce de WoW Mobile'in çıkmasını bekleriz ki öyle duruyor. Çünkü hala tarih ve süreç hakkında resmi bir açıklama yok. Umarım dünyanın en çok oynanan M M O R P G oyunu mobil bir uyarlama yüzünden balon gibi patlamaz. Çünkü Diablo Immortal duyurulduğunda bile firma Avrupalı oyuncular tarafından çok fazla tepki toplamıştı. Souls benzeri oyunları bilgisayarlarda her sene fazlasıyla görüyoruz ama mobil oyunlar hala Souls benzeri oyunlar konusunda tam olarak gelişmedi demek isterdim ama çok yakında Blade of God iki piyasaya sürülecek. Blade of God iki mobil R P G oyuncularını sevenleri ayrı, Souls benzeri oyunları sevenleri ayrı sevindirecek bir oyun. Çünkü oyun hatırı sayılır bir süredir test aşamasında ve internette birçok demo videosu yüklendi. Yakın zamanda global bir test oynanışı da yapılacak ki bu demek oluyor çok yakında en azından açık beta şeklinde yayınlanabilir. İlk oyunu severek oynasam da belli bir yerden sonra basitleşiyordu. Grafikleri oynadığım zamana göre çok iyi geliyordu. Tabii ki Blade of God ikinin grafiklerini görünceye kadar. Özellikle Blade of God'ın P C sürümü Steam'de yayınlanınca bir göz attım ama ve şu an için oynamaktan zevk almadım. Çünkü galiba ben fazlasıyla kendimi Blade of God ikiye hazırladım. Bu arada size kötü bir haberim var. Oyunun telefonları bayağı yorması muhtemel. Çünkü altmış F P S Full H D bir şekilde oynamak için iyi bir chipsete sahip olmanız gerekecek. Video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Biliyorum video biraz kısaydı. altı oyundan oluşuyordu. Ama bu tarz videoları daha çok oyunlar hakkındaki haberleri size aktarmak için veriyorum ve gerçekten hoşuma giden oyunlara birazcık daha zaman ayırmak için bu tarz videolar yapmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz kısa liste videoları hoşunuza giderse lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Zaten bu videoyu beğenirseniz ben hoşunuza gittiğini de anlarım. Umarım gerçekten sizi tatmin edebilmişimdir. Neyse gençler, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Siz yapmanız gereken şeyleri biliyorsunuz. Ama özellikle yeni videolardan ilk haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.